İyi günler çok değerli ve sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye'ye yeni gelen ve fiyatıyla SteelSeries'e göre uygun olan Rival 300S'i inceliyoruz.
Voices in my head know me, call me.
Evet sevgili dostlar, SteelSeries'in isimleri biraz karışıktır. Bunu bilirsiniz zaten. Şu kutuyu niye getirdim? Boyutlarını görün diye. Çünkü ben Rival 110'u tanıtmıştım. Eğer izlediyseniz gerçekten uygun fiyatı vardı. Hele bir de benim gibi BİM'den kaptıysanız 140 liraya almıştım BİM'den. Ama şu an boyutlarını karşılaştıramayacağım. Çünkü babama bir tane mouse lazım oldu iş yerinde ve ben de Rival 110'u vermek zorunda kaldım. Düşünsenize iş yerinde CS atıyorlar. Benim ayarlarım orada kaldı, renklendirmeler falan, artık ışıklı mışıklı babam da takılır. Kutusunu gösterdim çünkü bazı sitelerde yanlış söyleniyor. Yani bu kutu aynı kutu boyutunda falan deniliyor. Aynı değil tabii ki. Bu büyük bir ürün. Onu göstermek istiyorum burada. İsterseniz hemen kutusunu açmadan önce bir özelliklerine bakalım. Burada bilmemiz gereken 98 gramlık bir ağırlık söylemiş. Yani bu ne hafif ne de ağır. Orta derecede bir ağırlığımız var. 20 milyon tıklama ve 6 tane programlanabilir tuşumuz var. Bunlara geleceğiz. İsterseniz kutusundan bir hızlıca çıkarayım. Sebebi neydi ki? Dostlar hemen takıyorum. 1.8 diyelim. Siz tanıdıksınız. Dostlar şöyle söyleyeyim. Şu an benim ışık modum bulunuyor üzerinde. Simetrik bir yapısı yok Rival 110 gibi. Şimdi hızlıca söylememiz gereken, ben bunun fiyatıyla başlayacağım. Çünkü bunun fiyatı 250 lira Türkiye'de. Yani bu da ne demek oluyor? Türkiye'deki ucuz ürünler ne kadar mesela? Markasıyla bildiğimiz ucuz ürünler. Hani güzel bir şey alayım kullanayım dediğimizde bir 100 lira 150 lira veriyoruz değil mi mouse'a? Şimdi SteelSeries pahalı bir marka. Gerçekten ürünleri bazen ciddi anlamda pahalı olabiliyor. Ama bu ürünü bence 250 liraya çok güzel olmuş. Tabii genel bir ergonomi tasarımı var, bu iyi. Ama Rival'in birkaç tane daha hani 600 falan böyle çok güzel serileri var ya, böyle garip garip ışıklar farklı yerlerden geliyor. Bence onların tasarımı daha güzel. Keşke bu da hani o kadar sade olmasaydı. Gerçi sadelikten yana olanlar da var, onu da biliyorum. O yüzden hani bu biraz kişisel diyelim. Şimdi şöyle söyleyeyim dostlar. RGB yanan kısmımız iki bölüm. Bir burası, bir burası. Ve burada Rival yazımız var. Ben burayı çıkartamadım. Hani bilen varsa bilen arkadaş. Çünkü Rival'in başka serilerinde burası çıkarılıp 3D printer'da, 3D yazıcıda bu çok güzel bir şekilde istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz. Ama burada öyle bir seçenek yok diye biliyorum. Kauçuk bir yüzeyi var. Bu yüzden eliniz dokunduğunda çok güzel bir hissiyatı var. Fakat maalesef iz bırakıyor. Bunu nerede görmüştük? Bazı klavyelerde var bu tasarım. Bir laptop almıştım Monster'da ve onun yüzeyi de kauçuk bir yüzeydi hafiften. Güzel bir yüzey, dokunuşu çok iyi. Plastikten çok daha güzel ama maalesef ki her güzelliğin yanında tabii ki bir de kötü bir özellik oluyor. Bu da neydi? İz bırakması.
Burada da maalesef parmaklarımızın izi kalıyor. Bir kere bu büyük ve orta el için. Yani tamamen elinizi kaplayacak şekilde. Bunu isterseniz şöyle kullanırsınız. Ben biraz böyle kullanıyorum. Şurası boşluk kalıyor. Burada Rival 110'dan daha büyük. Bizim tanıttığımız mouse'lardan da bir tık daha büyük. O yüzden bu birçok el için uygun olacaktır bir kere. Ama hani ben küçük tasarım seviyorum diyen arkadaşlara da bir şey diyemem. Buradaki tuşlarımız neden bu kadar büyük? Çünkü bu ürünün temel amacı sade olsun, tuşlar belirgin olsun, bu kadar. Mesela Rival 110'da en çok sevmediğim özellik neydi biliyor musunuz? Tuşları çok inceydi. Makro tuşları atamıştım. Orada video yaparken ileri geri tuşunu şuradakilere atamıştım. İnce olduğu için kötü bir ses çıkarıyordu ve rahatsız ediyordu. Ama böyle büyük tuşlar olması gayet güzel ve rahat bir basım sunuyor. En azından burada veya şöyle basabilirsiniz şuradaki geri tuşuna. Bunları zaten dediğim gibi atayabiliyoruz. İsterseniz yazılımına bakalım. Daha sonrasında kaldığımız yerden devam ederiz. Evet dostlar, şu an yazılımı açtık. SteelSeries'in Engine yazılımı. Burada Rival 110'u görüyorsunuz. Hatırlarsınız benim eski ürünümdü. Fakat şu an 300S'i kullandığım için direkt burada çıktı zaten. Bakın burada Rival 110 bağlı değil diyor. Tıklayalım bakalım burada neler varmış. Şimdi Rival'in SteelSeries'in daha doğrusu yazılımı bence muazzam ve muazzam ötesi. SteelSeries'in yazılımına alışanlar ürünlerle çok iyi konfigüre olduğu için diğer ürünleri kullanmak istemiyor. Yazılımın bu kadar değerli olduğunu bu yazılımdan anlayacaksınız. Şimdi burada ilk başta istediğiniz tuşa istediğiniz şeyi atama var zaten. Bunu biliyorsunuz. Bunları siz kendinize göre ayarlarsınız. Burada da görünüşüne bakıyorsunuz. Soldan görünüşü var veya düz bir görünüşü var. Şuradaki tuşumuz da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Hangi oyunlarda konfigüre çalışsın? Mesela biz öldüğümüzde Counter Strike'da kırmızı yanıyor. Yaşadığımızda da yeşil yanıyor. Yeşille kırmızı arasında bir can skalası bize bırakıyor burada renk olarak. Bu da güzel olmuş en azından yazılım için. Şimdi burada sensitif ayarlarımız var. İki tane ayarlayabiliyoruz. Bence iki tane olması çok mantıklı. Böyle 4-6 tane falan filan oluyor. Bence saçma. Bence iki tane olsun. Benim kullandığım şekilde olsun. Ben bunu aslında 600'de 800 yapayım artık. Yani 600 de çok az. Şunu 800 olarak kullanayım. Save diyeceğim. Birinci sensitif, ikinci sensitif. Birincisini kendiniz için kullanırsınız. İkincisini de aile fertleri hani kullanır. 800 kullandığımda evdeki birçok kişi bunu kullanamıyor. Zaten gerçi kullanmıyorlar. Bilgisayarımı vermiyorum da hani şöyle kullanmak isterse birisi, hani atıyorum komşu geldi, ödevim var, benim bilgisayarım yok dedi falan filan. 2000 de kullansın. Farklı bir DPI daha olsun ama 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane gerek yok. Olsa bile hani onları kapama seçeneği olsun, daha mantıklı. Bakın kaç olsun? Allah bismillah. Ulan 7000, bak 6900 oldu. Şimdi yavaşça buraya getiriyorum. 600. Bakayım daha da düşüyor mu? 200'e kadar düşürdüm. 800 olsun. Ben 800 seviyorum. Aslında 600 kullanıyordum. Artık 800'e geçtim. Bu da 2000 kalsın. Bildiğim kadarıyla ara değerler olmuyor. 850 yazayım mesela. Olmuyor. 900'e atıyor. En yakın yüzlüğe yuvarlıyor. Şimdi bu kısım çok güzel. Yani sen böyle çektiğinde bir anda hızlandığında hızlansın mı mouse? Mesela ilk başta düz, sonrasında hızlı gitsin mi? Mesela bak.
Hızlı çektiğimde hızlı gidiyor. Anladın mı? Mesela bunu böyle tutayım. Veya şöyle olsun mu? Bu bana CSGO'da çok yardımcı oluyor. İlk başını ayarlıyor bu da. İlk başta çok yavaş, sonra ortalaşıyor. Yani bu da ilk kısmını ayarlıyor. Ben bunu normal yapıyorum. Burayı biraz arttırıyorum böyle. Buralara gerçekten alışırsanız çok muazzam bir şey oluyor. Nasıl diyebilirim? Bu da doğrusallığını gösteriyor bir nevi. Buradan da bunu 1000 yaparsınız. Çünkü en iyisi 1000'dir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Buradan led bölümlerimizi ayarlayabiliyoruz. Ben bunu kullanıyorum. Mavi mor arası bu güzel. Veya buradan history var. Yani geçmiş renklerinizi yapabilirsiniz veya kayıtlı birkaç tane var burada. Veya kendi renklerinizi atayabilirsiniz. Mesela ben dedim ki şöyle bir şey olsun. Bunları tabii kaldırıp yeniden yükleyebiliyorsunuz siz buraya veya şimdi bakın burada kendi ayarlı modları da var. Mesela tek renk yansın. Tüm renkler yansın. Az önce gösterdiğim. Tek bir renk yanıp sönmeli yapabiliriz. Şöyle. Birazdan büyük ihtimalle bu kapanacak. Aynen bakın söndü. Tekrardan yandı veya hiç olmayabilir. Ben böyle seviyorum. Mavi mor. Tabii ki buradan kodları yazıp istediğimiz RGB rengini bulabiliriz veya tek bir kodda hepsini bulabiliriz. Hani bu kodları internetten bulabilirsiniz. Bilmem ne rengi falan filan güzel oluyor bu kodların içinde olması. Ve en sonunda save deyip kaydedebiliyoruz. Burada anlatmak istediğim kısım bu kadardı. Şimdi değerli dostlarım şöyle bahsedeyim ben size. Bu ürün alınır mı, alınmaz mı, kime hitap ediyor bunlara geleceğim. Ama ilk başta tasarımda birkaç tane eksik noktam vardı, onu hemen söyleyeyim. Buranın kauçuk yüzeyi olduğunu söyledik. Bunlar zaten kamerada büyük ihtimalle o izler gözükecek. Burası da şu yan taraflar plastik, sert plastik ama biraz tırtıklı yapmışlar ki hani eliniz kaymasın diye. Burada 4 tane ayağımız var. Bunlar çıkarılıp değiştirilebiliyor ama ben hayatım boyunca SteelSeries'in bir şeyini değiştirmedim, yani kauçuk pedini. Daha doğrusu hiçbir mouse'unkini değiştirmedim. O yüzden hani SteelSeries'in bu parçaları nereden bulunur, bulunur mu o kısımla ilgili bir şey bilmiyorum. Ama değiştirilebilir olması bir avantaj olarak kalsın. Ve zaten SteelSeries'in sensörüne falan bahsetmeyeceğim. Çünkü ben daha çok bilgi vermek yerine kullanım şeylerini aktarmak istiyorum. Böyle daha iyi insanların aklında kalacağını düşünüyorum. Dediğim gibi buradaki iki tuşu büyük ihtimalle atarsınız. Bunu atamazsınız çünkü bu DPI'yi değiştiriyor ve bunun dışında da bu tuşları da atamazsınız diye tahmin ediyorum. Böyle bir yapısı var. Alınır mı alınmaz mı da ben şunu söyleyeceğim. Şimdi kablomuz bir kere örgülü bir yapıya sahip değil. Çok kalın da değil, inceye yakın. Bu ürünü kimler alacak? Uzun ömürlü kullanım istiyorum diyenler ama tabii kablosuna biraz hafiften dikkat edecek. Ama bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü ben hayatım boyunca yırtılan bir kablo görmedim plastikte. Örgülü de gördüm de plastikte görmedim. Ben uzun süre kullanım istiyorum. Sade bir yapı olsun. Ergonomik bir yapı olsun ve elim orta veya büyük diyenler için, yazılım istiyorum diyenler kesinlikle zaten ya SteelSeries'ten alacak ya Logitech'ten. Yani ben en ince ayrıntılarına kadar yapacağım diyenler ki Gerçekten o yazılımlar bayağı avantajlı oluyor oyunlarda, bunu fark edeceksiniz. Ama hile anlamında değil. Bir Corsair'in miydi, A4 Tech'in mi bir yazılımı vardı. Hile gibi, yani CSGO'da silah sekmeme hilesi gibi bir şey vardı. Yani sekmiyordu silah. O mouse onu ayarlıyordu kendine göre. Bu tabii ki onlardan değil yani. Onları da tavsiye etmem yani, sonuçta hileye giriyor diye düşünüyorum ben. Fiyatı dediğimiz gibi 250 lira. İsteyen arkadaşlar bence Rival'in en uygun serilerinden biri olmuş. Bunu alabilirler. Çünkü 110 falan bayağı küçük. Bir de simetrik bir yapıya sahip o. Ama küçük ve orta el için o. Diğer arkadaşlara dediğim gibi bunu öneririm. Böyle bir ürün olmuş. 250 lira bence buna verilebilir. 250 artık günümüzde bu dolar kuruyla çok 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 büyük bir rakam değil ama çok az da bir rakam değil. SteelSeries'e göre uygun olmuş diyebiliriz. SteelSeries'in istediğiniz ürünleri varsa yazın, bir bakalım. Tanıtılmamış veya iyi tanıtılamamış ürünleri varsa onlara bakarız. Böyle diyelim arkadaşlar. Dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen şu kanaldan bir kere olaysa ya. Lütfen bir kere ya. Bir kere. Bir diyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.